Oğlum inanılmaz bir olay yaşadım. Yani şu anda karşımda gördüğünüz kişi Witcher 3'ün yapımcısı ve adamın <laughs> suratına bakarak şarkı söyleyebildim. Witcher 3 şarkısı hem de.
Le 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 le.
Olayın başı şu abi, biliyorsun CD Projekt Red Witcher 3'ün yapımcısı ve Polonyalı bir şirket. Ben de ara ara Polonya'ya başka şirketlerin davetine gidiyordum ve her gittiğimde diyordum ki inşallah bizi bir gün CD Projekt Red de davet eder be.
CD Projekt Red, Allahsız mısın kardeşim? O kadar geldim. İnsan der ki Enis'ciğim bir gel, bir çayımızı iç. Oğlum.
Bu serzenişim abi CD Projekt değil ama Red Bull duymuş. Bir gün Red Bull'dakiler bana açtılar ve dediler ki Enis, dediler, CD Projekt'in ofisine gitmek ister misin? Dedim ki böyle bir opsiyon var mı? Dediler ki biz bir CD Projekt'le konuşalım abi, eğer olabilitesi var sana haber verelim ve beraber gidelim. Dedim abi konuşun lütfen, varsa çok isterim. Ve bu konuşmanın ardından 2 ay sonra bakın neredeyim.
Bugün Polonya'dayız ve Polonya'da olmamızın bir sebebi var. Çok enteresan bir şekilde yıllardır hayalini kurduğum andayım şu anda. Ama şunu söyleyeyim, Witcher 4 ile alakalı hiçbir şey söyleyemeyeceklermiş. Onu baştan söylediler. Dediler ki lütfen Witcher 4 ile alakalı soru sormayın, onunla ilgili hiçbir şey söyleyemeyiz. Dedim nasıl ya? Nasıl?
Oteldeki bu zamanlardan abi taksiye atladık ve ofisin yolunu tuttuk. Şimdi ofis binasını ilk gördüğümde bayağı bir şaşırdım çünkü dümdüz bembeyaz bir binaydı lan. Hiç böyle oyun stüdyosu binası gibi gelmedi.
Oğlum devlet dairesi gibi bir yer çıktı burası. <laughs> Binaya bak. <laughs> Ben sandım ki afilli mafilli bir şey var. <laughs> Bildiğin sanki evrak işlerimi halletmeye gelmişim gibi anladım. <laughs> Pardon, bizim bir Witcher tapusu vardı, ne yapalım diye.
Ardından oradakilere sorduk, dedik ofis girişi burası mı? Dediler ki burası ana bina değil.
Orası değilmiş lan. İyi sevindim. Orası zannettim bir anda. Dedim bu ne oğlum? <laughs> Nerede dedim o Witcher yapanların otantikliği? Ha, burası. En azından bir süslemesi var be kardeşim.
Bu binanın içindeki lobi kısmına girdik abi. Lobi kısmı müthiş süslenmiş.
Şu anda Witcher'ın, Geralt'ın gerçek büstünün yanındayım abi. Yani yıllardır hayalini kurduğum an şu anda ofis içerisindeyim. Yani burası resepsiyon alanı bu arada. Şuradaki şeye bakar mısın? Şuna bak, life size'ın da ötesinde bir figür. İnanılmaz bir figür. Arka tarafta bu arada magazinler var. O magazinler Cyberpunk'la alakalı magazinler. Bu tarafta da abi Witcher'la alakalı magazinler var. Hatta ilginç bir şey söyleyeyim. Oyun Gezer de var ki ben Oyun Gezer sayısında çalışıyordum. O zaman dergide görev yapıyordum. İncelemesini ben yapmadım. Ben dijitalde incelemesini yapmıştım Witcher 3'ün. 95 bine vermiştim <laughs> hatta puan olarak. Yani ayı gibi puan basmıştım. Burada da Witcher 3 ödülleri var bu arada bak. GameSpot, Game of the Year 2015 kazanmış. Şurada büyük ödüller falan filan var. Benden de kazandı da tabii Enis Kirazoglu şey olmadığı için abi 2015'te. Ama yani böyle bir ofis, böyle bir başarı acayip yani. İnanılmaz bir mevzu. Bak Witcher 4'le alakalı şeyleri de koymuşlar. Witcher 4 coverlarını da koymuşlar. Bakalım Witcher 4 çıktığında hangi duvarı şey yapacaklar.
Ardından bizi Pavel karşıladı abi. Orada uzun yıllardır çalışan bir insan. Sizi ben gezdireceğim dedi. Dedim buradaki bina sizin değil mi dedim. Yok dedi, tüm kampüs bizim. Oğlum meğersem o ilk gördüğüm binada dahil olmak üzere buradaki tüm binalar CD Projekt'e aitmiş. Ve yani böyle 2-3 bina yok yani 8-9 bina falan var burada. Yani aa oğlum Maslak My Tower gibi yer <laughs> kurmuşlar Polonya'da. Bu içinden çıktığımız bina içerisinde abi bayağı önemli insanlar oturuyormuş yani. Kurulu üyelerinden tut da Witcher 4'ü yapanlara kadar.
This is also where we do the full production for The Witcher 4, also Project Hadar here, and we also have a studio in NA in Boston. That's where we're working on Cyberpunk 2 and Project Sirius.
No, yeah.
Pavel'le beraber yürüdüğümüz bina bu kampüs için kurulan en yeni bina. Devamlı yeni bina da yapıyorlar bu arada buraya yani. Ekip sayısı da çünkü büyüyor abi. Totalde 1000 kişiye yakın çalışanı var CD Projekt'in. Ve bizim bulunduğumuz bu Varşova Polonya bölgesinde 700'e yakın çalışan var. Buna şaşırdım biraz çünkü ben en son 500 kişiler diye hatırlıyordum yani. Belki 600 olmuşlardı diye düşünmüştüm ama 1000 kişi olduklarını duyunca şaşırdım.
We can't really explore this building because this is where the development for The Witcher 4 is happening.
Ah, okay.
So I can't show you floor by floor what's going on, but I can show you the ground floor.
<laughs> Yeah, sure. I get it. No worries. <laughs>
Abi içeriye böyle giriş katına bir sinema salonu yapmışlar. Burada çalışanlara sunum yaptıkları zaman, bir etkinlik yaptıkları zaman o sinema salonunu kullanıyorlarmış. İçerisini göremedik ama dışarıdaki şekli çok hoş duruyordu yani. Burada bazı görseller yansıtıp böyle duruma göre ambiyansı değiştirebiliyorlarmış. Sinema salonunun karşısına böyle kocaman devasa bir logo koymuşlar abi. O logoların hemen altında da figürler var.
Buna bakın oğlum, çok iyi.
Bu görmüş olduğunuz figür aslında bir collaboration gibi bir şey yani Japon stilinde, yani samuray stilinde karakterleri yansıtıyor. İşte Geralt var, Ciri var abi, Yennefer var, Triss var.
Also here, the really cool ones are the Prime 1 statue, so the one at the bottom.
Oh, look at this. This one is new, I guess.
Yeah, Idris Elba from Phantom Liberty.
Yeah. Phantom Liberty, yeah. One of the best ones, I guess.
Yeah.
<laughs>
Bu alanda nefesim kesildikten sonra abi şöyle bir şey öğrendim ki bu giriş katına ve resepsiyona isteyen herkes gelebiliyormuş.
Benim hiçbir özelliğim yok yani şu anda siz de <laughs> Polonya'da gelirseniz de alabilirsiniz o kısma. Hatta gelenlere poster falan veriyorlarmış böyle ve dünyanın dört tarafından insanlar geliyor dedi. Çok enteresan.
This is Building C. In Building C, we have a small mocap studio.
Is this your main motion cap studio or do you have another one also?
We only have this one. This one, we did everything for Cyberpunk.
Bundan sonra da abi tek çekim yapamadığımız yere gittik. Motion Capture Stüdyosu'na. O da gizlilik gereği, kurallar gereği izin vermedi orada çekim yapmamıza ama orada müthiş hikayeler dinledik yani.
Motion Cap stüdyosundan çıktık abi. Orada Thomas diye biriyle tanıştık. Adam inanılmaz tatlı bir adam. O kadar seviyor ki yaptığı işi. Bize arka tarafta işte tüm böyle propları gösterdi, kullandıkları materyalleri gösterdi falan. Ve öyle müthiş bir tutkuyla anlatıyor işinden. Şimdi Motion Capture Studios dediğiniz şey abi karakterlerin abi ara sahnedeki hareketlerini, işte dövüş kısmındaki hareketleri falan hepsini böyle aslında Motion Capture'da kaydediyorlar. Sonra oyuna aktarıyorlar. Ciddi bir iş yani. Hatta şimdi inşaat var arkamda görüyorsunuz. Buraya yeni bir bina kurulacakmış ve bu binada daha büyük bir Motion Capture Stüdyosu olacakmış. Hatta iki tane Motion Capture Stüdyosu olacakmış. Bu ikisinde de aynı anda iki farklı kayıt alma imkanları olacak. Neyse işte Thomas'la konuşuyoruz, anlatıyor bize işte şunu yaptık, bunu yaptık vesaire diye. Enteresan bir hikaye var mı dedik anlatabileceğin. Şöyle bir muhabbet geçti abi. Bunlar şimdi yüzme animasyonu yapacaklar. Fakat yüzme animasyonunu Motion Capture Stüdyosunda yapmak zor. Çünkü su yok ya. Hani nasıl yüzecek? Ya biri nasıl yüzebilir yani? Şimdi demişler ki tavanda ipler var. Bu arada çekim yapmamıza izin vermediler tabii orada hani gizli olduğu için. Ama muhabbetleri anlatabilirim size. Şimdi tavanda ip koymuşlar abi. En başta adamı ipe bağlamışlar yüzen kişiyi ve o havada böyle dururken, uçarken yani yüzüyor animasyonu yapmış. Ama diyor aktarırken sıkıntı oldu çünkü diyor adam çok sallanıyor diyor. Yani havada diyor denge durması çok zor diyor. Düşündük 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 ulan nasıl yapacağız yüzme animasyonu, ne yapacağız, ne edeceğiz vesaire falan. En sonunda <laughs> şöyle bir çözüm bulmuşlar. Sandalyeyi almışlar abi. Sandalyeye adam yatmış, <laughs> göbeğini koymuş ve orada yüzmüş. Bu kadar. Yani 50 kişinin ipe bağlayıp havada tutmasına falan hiç gerek yok yani. Bildiğin dümdüz sandalyede böyle yatıp yüzme animasyonu yapmışlar ve oyuna da öyle aktarmışlar <laughs> yani. Bazen işte en basit görünen şey senin için en etkili çözüm olabiliyor yani.
Şeyi de sordum bu arada hani Keanu Reeves'ler falan buraya mı geldi abi, İdris Elba, Keanu Reeves hani burada mı çektiniz? Yok demişler. Onlar demişler hani LA'deki stüdyomuzda çektik. Hani demiş Keanu Reeves şimdi Polonya'ya getirirsem <laughs> gizlilik anlamında hiçbir şey kalmaz. Çünkü Keanu Reeves'in oyunda olduğu biliyorsunuz gizliydi. Bir sürpriz videoda duymuştuk Keanu Reeves'in oyunda olduğunu. Şimdi sen kalkıp Keanu Reeves'i buraya getirirsen diyor insanların hepsi anlar diyor yani. O yüzden onu LA'de çektik diyor.
Tuvaletler abi. Geralt City. Yani <laughs> anlayacağınız üzere tuvaletlerin hepsinde böyle dekor var. <laughs>
Tuvaletin ardından abi merch mağazasını şöyle bir gezdik. Yani maalesef böyle Varşova'da fiziksel bir mağazaları yokmuş. Ne verirsen abi online dijitalden sipariş vermen gerekiyormuş. Türkiye'de yaşarken tabii bu zor oluyor. Biliyorsunuz gümrük muhabbetlerinden dolayı vesaire. O yüzden böyle uzaktan baktım yani güzelmiş abi dedim. Bu arada Türkiye üzerinde de şunu konuştuk. Türkçe altyazıyla alakalı muhabbet ettik. Yani Türkçe altyazıdan dolayı insanların çok mutlu olduğunu söyledim yani. Hani bunu devam edin dedim. Onlar da özellikle şeyin altını çizdi. Evet dedi, Türkçe altyazıdan dolayı mutlu olduğunuzu biliyoruz dedi. Çünkü çok fazla güzel mesaj da almışlar. Yani Türk oyuncular için bunun ayrı bir değeri olduğunu orada özellikle vurguladım ki ileride bir gün vazgeçmeye <laughs> kalkmasınlar. Bu alan kocaman bir kampüs dedim ya, içeride bir sürü şey vardı ya. Bilin bakalım ne var bir de. Oto yıkamacı var lan.
Evet, CD Projekt Red'in oto yıkamacısı da varmış abi. <laughs> İnanılmaz, çalışanlar arabalarını yıkattırabiliyor. Şu an yıkanan araba da bizle beraber gezen adamın arabasıymış. <laughs> İnanılmaz ya.
Oto yıkamacının hemen arkasında daha böyle çok özel bir bar yapmışlar. Welcome to the Dark Future logolu. Bak barı görünce hatırlayacaksınız zaten. Cyberpunk oyundaki bar.
There's also similar bar in Cyberpunk also like look like this, right?
Yes, this was the whole idea behind it.
İçeri girdik şimdi oyundaki bar olduğunu biliyoruz ama kimse hatırlayamadı barın adını. Lan o muydu, şu muydu, bu muydu diye bir hararetli bir tartışma başladı arka tarafta yani.
Ah, Lizzie's bar. But this Afterlife, yeah.
Afterlife, yes.
I have this one. If you wanna drink this, I don't know what's this. <laughs>
Bu arada bu barın şöyle bir özelliği var abi. Daha önce Cyberpunk için test yaptırdıklarını, böyle dışarıdan basını falan davet ettirdiklerinde bu odada oynatmışlar oyunu. Aslında bu barın kurulma sebebi de ilk etapta buymuş. Zaten görüyorsunuz televizyon ekranları falan var. Ben de şimdi Witcher 4'ü oynayacağım zaman için pazarlık yapıyorum, anladın mı? Sonuçta bunun için de insanları çağıracaklar bir noktada. Bizi daha önce çağırmadılar, artık çağırsınlar be kardeşim.
Do you still wanna use this? Or you
That's a good question. Depends.
Değiştir demesinin sebebi şu abi. Kaç kişiyi ağırlayacaklarına göre, nereden insanları ağırlayacaklarına göre kullanacakları mekanı değiştirebiliyorlarmış. Yani bunu artık o dönem karar vereceklermiş. Dedim beni de çağırın Pavel abim.
As you see, the campus is changing.
Please, when the time come, invite me as well. <laughs>
Bu ofisle alakalı enteresan şey söyleyeyim abi. CD Projekt Red ilk başladığında hayatına, ki ilk başladığı zaman biliyorsunuz oyunları böyle Polonya'da yayınlıyorlardı aslında. Yani dışarıdan oyun alıyordu. Mesela Blizzard'dan oyun alıyordu abi. O aldığı oyuna lehçe kapak basıyordu ve satışa koyuyordu. Yani direkt oyun yapmakla başlayan bir firma değil CD Projekt Red. Aslında oyun dağıtmakla başlayan firma. Ve bu işe ilk başladıkları zaman oldukları ofis aslında şu anda gezdiğimiz yermiş. Bu gezdiğimiz yerdeki bir odayı düşünün abi. Ve zamanla yan odayı alıp bir sonraki odayı alıp bir sonraki odayı alıp sonra da binayı alıp sonra da tüm kampüsü alıp abi orayı ele geçirmişler resmen.
<laughs> Ben de dedim ki her ele geçirdiğinizde kiracıları kovdunuz herhalde dedim ya. <laughs> Yani ister istemez kovdular tabii tüm kiracıları yani zaman içerisinde falan. Ve o binayı, o tesisi, o kampüsü komple yavaş yavaş ele geçirip kendilerine ait yapmışlar yani. Ben onun aynı bina olduğunu hiç düşünmemiştim. Onu duymak nostaljik hissettirdi. Çünkü zaten belgeselini yaptığım, zaman zaman fotoğraflarını gördüğüm bir odanın içinde olmak, 20 yıl sonrasını canlı görüyor olmak da ayrı bir güzeldi yani.
Sonrasında Pavel'le birlikte kafeteryaya gittik abi. Kafeteryada gezdik. Çok fazla opsiyon, çok fazla seçenek var. İşte istersen böyle daha ev yemeği tarzı takılabiliyorsun. İstersen böyle pizzacı kafası var abi. Oradan gidip pizza alıyorsun falan. Bu arada ofis içerisinde çok fazla etkinlik de yapıyorlarmış abi böyle. İşte hani arkadaşlarını ağırlama, aileyi ağırlama gibi etkinlikler yapıyorlarmış.
Yeah, you can bring your parents. Like I'm bringing my parents next week, so it's a really cool initiative.
Oh, nice. <laughs> It's exciting thing, yeah. Oh, Novigrad.
Yes.
Nilfgaard.
So all the meeting rooms are kind of connected to our games.
This for meeting rooms, right?
Toplantı odaları da şekil yani. Bir Cyberpunk toplantı odası gördüm abi. Acayip hoş duruyordu. Sadece tek böyle dikkatimi çeken şey biraz fazla tematik olarak böyle iç karartıcı geldi bana. Hani Cyberpunk oyununun doğası gereği. Hani burada 50 tane toplantı yapsam 51.sinde artık kendime <laughs> böyle hani dövesim gelebilir yani. Çünkü o kadar depresif hissettim. Ama Cyberpunk stilinde bir depresiflik.
The space we work in connected to our games to kind of have it on brand, but also I think it's cool for the employees to have not a boring office, but an office that is stylized, right?
Wow.
Standart ofislerde eğer gitmişseniz, görmüşseniz veya çalışmışsanız bilirsiniz abi, genelde daha aydınlık şeyler tercih edilirdi böyle. Daha açık tonlar. Burada Cyberpunk temasından dolayı işler daha karanlık duruyor. Sonrasında üst kata çıktık abi. Üst katta bildiğin Cyberpunk'taki motoru gördüm. Dedim yanına bir poz vereyim. Dedi binebilirsin.
You can sit on it if you want.
Oh, really?
Yeah, go for it.
<sighs>
You just need Oh, don't worry, it's fine.
I don't want to break it or. <laughs>
It's pretty sturdy if you want.
Oh, it's hard. Yes. Şu anda CD Projekt ofisindeyim arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere Cyberpunk motorun üzerindeyim. <laughs>
Sonrasında bir tane Eredin kafası gördüm abi. O kafanın enteresan bir hikayesi var dedi Pavel. Gerçekten de enteresan bir hikayesi varmış. Bir kere bu bir taş abi. Gerçek taş.
Gerçekten taş. Belçika'da banyo yapan bir adam, fayans yapan bir adam 10 yıl önce demiş ki ben Eredin'in fanıyım abi, size taştan bir Eredin kafası yapabilir miyim? Onlar da lan demiş saçmalama, yapmışlar ve göndermişler. <laughs> Şuna bak. How did he transport this to you?
So it's a good story.
Şimdi adam zamanında abi Pavel'lere ulaşmış. Ben Eredin kafası yapmak istiyorum ama bir asset lazım demiş yani. Çünkü 3D modeli olmazsa yapamam. Pavel de diyor ki yani bugün biri bunu istese diyor asla gönderemeyiz yani. Çünkü diyor yani şirket gizliliği gereği, normal durumlar gereği abi böyle göndermek mümkün değil oyuncu assetleri. Ama o zamanlar tabii şirket daha kurumsal değil, daha küçük vesaire falan deyince abi modelleme yapan artist de bildiğin göndermişler, anladın mı? Al bu demişler Eredin'in assetleri. Adamın taş işleyen bir CNC makinesi varmış abi. CNC makinesini blok haline sokmuş, öyle parça parça kese kese bu hale getirmiş. Fakat Pavel'in bilmediği şey şu. Pavel adamın bunu yapacağını ama onlara göndereceğini düşünmemiş. Yani kendisi için yapacağını düşünmüş. Bir gün diyor resepsiyondan mesaj aldım diyor. Yani buraya gelir misin? Bir şey geldi buraya diye. Pavel demiş ki ulan ben bir şey sipariş etmedim ki. Aşağı bir indim, paketi bir gördüm diyor.
And it weighs 70 kilograms. And
Ay be adam Belçika'dan sen kalk bunu gönder abi. İnanılmaz.
Bundan sonra da bizi açık alana götürdüler abi. Teras gibi kısımları vardı. Bu arada ben inanılmaz eğleniyorum o vakte kadar. Çünkü ben gerçekten bu kadar gezdireceklerini düşünmemiştim. Yani harbiden karış karış geziyorduk ofisi. Burada Pavel'le gördüğümüz ekipten diğer insanlar da yani çok mutluydu gerçekten bize etrafı gezdikleri için. Hakikaten şaşırdım. Sonra Pavel de söyledi yani biz burada da ara ara insanları gezdiriyoruz dedi. Bazen böyle önemli işte birileri oluyor. Onlar geliyor. Oyunla çok alakası olmasa bile gezdiriyorsun diyor. Ama senin gibi diyor oyunun fanlarıyla gezmek diyor ekstra keyif veriyor diyor. Çünkü sizdeki heyecanı görebiliyoruz diyor. Bizi de keyiflendiriyor diyor. Bak bu hoşuma gitti. Çünkü hakikaten adam benim heyecanımı anlamış. Kendisi de benim heyecanlı olduğumu gördüğü için ekstra heyecanlı olarak böyle her şeyi anlatmak istemiş falan. Güzel bir diyalog oldu yani.
Sevinçle karşılanıyoruz yani. Sanki bizi gördüklerine çok sevinmişler gibiler. Ve çok keyifli anlatıyorlar işlerini falan. Çok gördüğümüz bir şey değil. Yani daha somurtkan olur ofis çalışanları.
Bu arada gezerken şey söylemeyi unuttum abi. Asansörlerin içerisinde full screen LED koymuşlar böyle dikine. Ve orada Witcher görüntüleri falan dönüyor. Yani asansörle inerken çıkarken.
Full ekran, full size Witcher görüntüleri dönüyor şu anda asansörde.
Yapımcılarla konuşmak. Gelelim en heyecanlı olduğum kısımlardan bir tanesine abi. Demiştim ya size böyle CD Projekt Red'de çalışanlara Witcher 3 yapımcılarının suratlarına suratlarına şarkı söyledim diye. Bu da böyle küfür gibi oldu ama yani hani güzel anlamda söylüyorum bunu. Onlarla muhabbet ettiğim an Maciej ve Pavel'le konuştum. Maciej abi animasyon yönetmeni. Animasyonların, sinematiklerin başındaki kişi. Pavel ise sanat yönetmeni. Bu görselliğin başındaki kişi aslında. İşin güzel tarafı abi ikisi de çok eski çalışan yani. Neredeyse ilk Witcher oyunundan beri şirketteler. Bu CD Projekt Red'in tüm yolculuğuna tanık olmuş iki isim. İlk merak ettiğim soru da şuydu yani. Witcher 3'ün inceleme puanları ilk geldiğinde ne hissettiler? God of War'un yapımcısı Cory Barlog vardır abi. Onun meşhur bir videosu vardır. İlk inceleme skorlarına bakarken abi kendini kaydeder webcam'le ve inceleme skorlarını gördüğü gibi de gözyaşları dökülür. Çünkü yıllardır uğraştığı şey abi büyük bir takdirle karşılanmıştır, anladın mı? Bu bayağı epik bir şey. Pavel'e bunu sordum. Ne hissettin?
Oh yeah, that was a long time ago. <laughs> But <laughs>
Yes, 10 years ago I guess. <laughs>
Ya gerçekten şaka maka 10 yıl geçti lan. Bu arada Pavel şunu itiraf ediyor abi, bu kadar sevilmesini beklemiyormuş aslında. Oyunu eğlenceli yaptıklarını düşünüyormuş ama insanların bu kadar benimseyeceği ve puanların bu seviyede olacağını düşünmemişler. 10 yıl abi hala oynanıyor ve konuşuluyor. Maciej tarafında ise daha ilginç bir durum var abi. Witcher 3'ün geliştirme süreci onun için stresli geçmiş. Yani tahmin edebilirsiniz ki stresli geçer. Hikayeyi tabii ki de biliyormuş ama oynanış tarafında oyunun böyle gitti rota hakkında falan böyle süper fikir sahibi değilmiş. Bir de Maciej ve Pavel için şöyle enteresan bir durum da var abi. Bu insanlar oyunu aktif olarak oynuyor. Şimdi devamlı aynı oyunu oynayınca da abi doğal olarak böyle artık şeyini anlayamıyorsun yani. Bu oyun iyi mi, kötü mü, ne aşamada? Yani oyunun iyi olduğunu düşünüyorlar ama ne kadar iyi olduğunu anlayamıyorlar. Ve belli bir seviyede tekrar tekrar oynayınca da abi normal olarak oyundan sıkılmaya başlıyorsun. Hatta kendi kendine şöyle düşünmüş yani. Tamam oyun iyi hissettiriyor ama yani biraz yüzeysel mi acaba? Artık bir sonraki oyunda daha iyisini yaparız falan deyip böyle hani öyle ayrılmış oyunun başında. İlk oyunun incelemesi çıktığında da abi otobüsteymiş. GameSpot'un incelemesini görmüş ve yazıyı okumaya başlayınca aşırı şaşırmış çünkü inceleme böyle şiirsel bir anlatımla oyunun karakterlerinin hikayesinden ve açık dünyayla anlatıyı nasıl harmanladıklarından bahsediyormuş. Okurken o kadar kendini kaptırmış ki inmesi gereken durağı kaçırmış, hattın sonuna kadar gitmiş abi. Puanı görünce de şok olmuş. 10 puan vermişler oyuna. Yani düşün Witcher 3 yapıyorsun ve ne kadar iyi yaptığını bilemiyorsun. Aslında bu herkes için geçerli. Hakikaten bilemiyorsun abi. İçinde o kadar vakit geçirince imkanı yok yani anlayamıyorsun oyunun seviyesini. İyi bir şey yaptığını düşünebilirsin ama ne kadar iyi olduğunu anlayamıyorsun. Bir başka merak ettiğim konu da biraz geyik bir soru ama hep merak ettiğim konudur bu. Oyun geliştirirken böyle tuhaf yaratıcı çözümler uyguluyor musunuz diye sordum yani. Çünkü oyunlarda bazen abi teknik imkansızlıklardan dolayı tasarımsal eksiklerden kaynaklı değişik çözümler bulunabiliyor. Mesela Fallout 3'te abi treni hakikaten de bir insanın şapkası yapmışlar yani. Yani o şekilde kodlayabilmişler ve bu rastgele öğrenilen bir gerçek oldu yani. Ha, oynanışa bir etkisi yok tabii ki de bunun ama yapımcı ekip böyle kenardan kıyıdan çözdüğü bir mevzu. Cyberpunk'tan bir örnek verdiler. Şimdi FPS oyunu ya Cyberpunk. Ve FPS'lerde şöyle bir sıkıntı var. Tüm oyunlarda vardır. Bu aslında eller gözükmemeli. Ya baktığımız noktada silah taşıdığımız eli görmememiz lazım. Çünkü teknik olarak orayı görmüyor gözler. Oyunda ama ellerin hep görüş açısında olması lazım. O yüzden kameranın görmediği kısımda V'nin kolları aslında şöyle.
And the hands are here.
Evet.
So the entire animations of talking or shooting are done like this.
Ya şimdi adamlar tabii ne yapsın abi ya, böyle yapılması gerekiyor. Hatta bazen gölgelerin böyle garip garip gözükme sebebi de buymuş yani. Witcher 3 tarafındaki enteresan konu şu. Şimdi orada karakterler karşılıklı konuşuyor ya. Kamera bir ona bir Geralt'a bakıyor abi. Bu esnada kameraların konumu çapraz şekilde yani karşısındaki karakteri çekiyor. Ama konuşan kişi çekerken karşısındaki karakter kameranın görüşünü engelliyor durduğu pozisyondan dolayı. O engelden dolayı kameranın konumunu da değiştirmek istemiyorlar çünkü en güzel açının ne olduğunu düşünüyorlar. Bir şekilde çözmeleri lazım. Bunu nasıl çözmüşler derseniz abi, kamera kimi çekmiyorsa karşıdaki kişiyi yerin altına sokuyorlar. Ki kamerayı kapatmasın <laughs> diye.
Kamera tekrar o karaktere dönerken de adamı yer altından geri çıkarıyorlar ve bu sayede sen oynarken abi hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyorsun. Ama problem olan kısım şu, şimdi Geralt'ın bir ıslanma fiziği var. Geralt suya girdiği zaman biliyorsunuz ki ıslanıyor. Ve bazı yerlerde de şöyle bir problem var abi, yer altında su var. Şimdi kamera döndüğünde Geralt yer altına soktuklarında böyle bildiğin floş diye böyle suya girme sesi geliyor. Geralt sonra geri çıktığında ıslanmış oluyor. Geralt bir anda sinematikte ıslanıyorsa abi sebebi buymuş. Yanlışlıkla yer altına <laughs> giriyormuş. Sonrasında Pavel'e CD Projekt harici favori oyunları ne diye sordum.
Oh, that's a hard question. I play a lot of games. Usually, I want to stay up to date with what's happening. So I'm pretty excited about the new Death Stranding. So absolutely big fan of this game.
Oh.
I didn't manage to finish the first part, but the second part really, really works for me very well. I love it.
No comment.
From a bit... <laughs>
Ya kardeşim Death Stranding 2'yi sevmedik diye burada her yerde karşıma çıkartmanın ne anlamı var ya? Bir başka merak ettiğim konu Cyberpunk'ın çıkışıydı abi. Şimdi Cyberpunk toparladı eyvallah ama ilk çıktığında çok problemli çıktığını biliyorsunuz. Hani PC'de optimizasyon sıkıntıları vardı, konsol sürümleri fecaat haldeydi, NPC'ler düzgün araba süremiyor, yürüyemiyordu. Yani bu dönemde umutsuzluk hakim miydi diye sordum. Çünkü gerçekten çok stresli olduklarını tahmin ediyorum.
It was hard time, definitely. But, I guess the thing we did the next day was just, get up and try to improve the situation and make it as good as possible.
Çok zor olduğunu söylediler tabii. Bir de işin pandemi döneminde olması onları daha da zorlamış. Oyunu düzeltmek için çabalayıp her şeyin iyi olmasını umut etmişler yani. Bir de oyunculara karşı dürüst olmanın başarıya ulaşacağını düşünmüşler ki evet doğru nokta. O merak edilen ve tartışılan Cyberpunk'ın TPS olmaması olayını da sordum. Yani hiç TPS yapmayı düşündünüz mü diye ama direkt şey dediler yani en baştan beri FPS yapmayı planladık dediler. Ya çünkü hedeflerinden biri abi etkileşimli sahneler yaratmak. Neredeyse hiç cut yoktu değil mi diye sordu hatta bana maçı orada yani. Ben de evet dedim yoktu yani. Oyuna giriyorsun ve akıyor. Bir de yani FPS'de yakalayabilecekleri hız, parkur, karakterin böyle dinamikliği falan TPS'de tam çalışmayabilirdi. O yüzden en baştan beri FPS düşünmelerini anlayabiliyorum. Ama ben yine de bireysel olarak abi karakteri daha fazla TPS açıda görmek isterdim. Ne bileyim abi ben böyle bez bebek gibi giydirdiğim, işte üstünü başını yaptığım, kostümünü ettiğim falan karakteri daha fazla ara sahnede görmek isterim. Bir de şeyi de merak ettim. Bu insanlar sonuçta Polonyalı yani. Hani Witcher'ın, CD Projekt'in önemi onlar için ne onu da merak ettim. Hani Witcher 2 oynadın mı diye sordum ya. Çünkü tam o Witcher 2'nin dolduğu dönemde girmiş işe. Direkt adam güldü yani Polonyalıyım değil mi kardeşim dedi ya. Tabii ki de oynadım.
The first Witcher game, I remember it came out. When it came out, it was my first day at the university, and we went there, went to like this big store. We didn't know anyone knew each other. There was a queue to buy the Witcher, the first Witcher.
Wow.
And suddenly there was this huge group who was just holding the box and suddenly going in the same direction. You know, that group kept going into the university, and the entire group suddenly were standing with the Witcher 1 in the box, the black box, and waiting for the first class to start. <laughs> And it was like, everyone is a gamer here. You know, it's a cultural phenomenon here, in my opinion, in Poland, where we actually, you know.
Bizde de Mount & Blade mesela Türk oyuncular arasında aşırı popüler bir oyundu. Warband'de orijinali. Ama şu anlattıklarına bakarak abi Witcher'ın daha böyle bir değişik bir noktada olduğunu söyleyebilirim. İlk oyundan bahsediyorum bu arada. Yani tabii ki şu an Witcher zaten yani çok katmerli katmerli seviyede başka bir noktaya gitti de. O ilk oyunda abi Polonya için daha farklı bir değer taşıyormuş. Bir de şey sordum abi. Developer olmadan önce hangi oyun sana bir gün kendi oyunumu yapmalıyım dedirtti?
The thing that pushed me into actually not games but CG graphics was The Warcraft 3 and its cinematics.
Cinematics are awesome.
It's something that stuck with me <laughs> for a long time. I thought that that's the end, you know. And
<laughs> You cannot go farther than that, yeah.
No, that's it, you know. That's so realistic, so immersive. I want to do stuff like that, so I installed 3D Studio Max 2.5 on DOS system and started making 3D art.
Ulan Warcraft 3'ün CG'leri de bayağı iyiydi be. Ve bundan sonra da geldik en favori anıma abi. Pavel'e de Maciej'e de bu güzel sohbetin ardından biraz şarkı söylemek istedim ve tahmin etmelerini istedim.
Le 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 le. Do you remember the song?
I don't remember the title. Of course I remember the song. I don't remember the title.
Sword of Destiny.
Sword of Destiny, of course it was.
<laughs> How was my singing performance?
Yeah. It was really good. Perfect.
<laughs> If I sing a song to you, could you guess which Witcher 3 track it is? <laughs> Is it okay? <laughs> You already heard? You already heard?
No,
<laughs> Come on, don't spoil.
No, it's a running joke in a company.
<laughs> Oh, really? You too. For me as well. In Turkey, everyone knows. When they see me, they say la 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 la.
Okay. It is a running joke in a company. Yeah.
Can I still sing a song?
Yes, please.
Le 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 le. Do you know which song this was?
Yes, I know that. I don't know the title though.
Ah, Sword of Destiny.
Sword of Destiny. Oh my, yeah, but absolutely, it's.
How was my performance? Did you?
Way better than mine. Really. Chapeau bas. <laughs>
Tekrardan bu muhabbet için abi hem CD Projekt ekibine çok teşekkür ediyorum hem de Red Bull'a çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten Red Bull bunu yoktan var etti yani. Böyle bir şey benim gündemimde yoktu, olabileceğini bilmiyordum bile. Sırf ben bu hayalimi gerçekleştireyim diye abi gittiler CD Projekt'te konuştular, <laughs> organize ettiler ve beni oraya götürdüler. Böyle bir video çekmeme imkan sağladılar. Bu videoyu hem böyle size ulaştırmak açısından hem de kişisel tatmin açısından benim çok ayrı bir yerde oldu. Hayatımda çok önemli gördüğüm oyunlardan bir tanesinin ofisine gidip bu kadar detaylı gezmek yani inanın çok yani beklemediğim bir şeydi. Teşekkürler Red Bull, teşekkürler CD Projekt Red.